Pandemiden sonra iki yıldan sonra yine tekrar bir aradayız. Bu manevi günde, bu manevi gecede bir arada bulunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bize bu imkanı sağlayan Iveco ailesine, Iveco firmasına, şahsım, üyelerim ve yönetimim adına teşekkür ediyorum. Bu gecenin maneviyatını hep birlikte yaşamaya devam edeceğiz inşallah. Üye firmamız Iveco'nun bize, üyelerimize çok ciddi şekilde indirimleri var. Dolayısıyla derneğimizin tüm üyelerine bu fırsattan, bu kampanyadan yararlanmaya davet ediyoruz.
Katılım gün geçtikçe artıyor herhalde zannedersem.
Tabii <laughs> biz Türkiye genelinde tüm Evden Eve Nakliyeciler Derneği'ni kapsıyoruz.
Bayağı bir büyüyorsunuz herhalde.
Tüm Türkiye'de üyelerimiz var. Trabzon şubemiz var, İzmir, Ankara şubelerimiz var. Hı?
Şu anda katılım sadece İstanbul şubesi zannedersem.
İstanbul'dan, şehir dışından ne yazık ki size takdir edersiniz ki günübirlik gidip gelmek sıkıntı bu dönemde. Şu anda İstanbul'daki tüm üyelerimiz iftarda inşallah hep beraber iftarımızı açacağız.
Bize sponsor olan Iveco'ya teşekkür ediyoruz. Herkese hayırlı Ramazanlar. 2014'ten bu yana başlayan serüvenimiz geleneksel olarak devam etmektedir. END ailesi olarak güçlü, kamu kurumlarında bilinen, artık kendi ayakları üzerinde duran bir kuruluş oldu. Bu konuda üyelerimizin son derece desteğini alıyoruz. Yararlı işler yapıyoruz üyelerimize. En azından 2014'ten başlayan serüvenimiz daha güçlü. Yönetici arkadaşlarımız bu konuda daha duyarlı. Bundan sonra da devralacak arkadaşlar daha güçlü, daha ileri bir bayrak alacaklarını umuyorum. Bundan sonra END'nin varlığını bütün kamu kurumlarında hissettirmeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz herkese.
Değerli konuklar, derneğimizin 8. yılındayız. 2014 yılının Nisan ayında temelini attığımız derneğimizin kurucu üyesi olarak ve ilk 4 yıl yöneticilik yaptığım ve son 2 yıldır bu derneğin başkanlığını yapıyorum. Her dönemde olduğu gibi bu dönemde gücümüz ve imkanlarımız doğrultusunda sektörün sorun ve sıkıntılarını tespit edip ilgili kamu, kurum ve kuruluşlarıyla çözmeye çalışıyoruz. Daha önce İstanbul Ulaştırma Bölge Müdürlüğü'nde ve en son Ankara'da katıldığımız çalıştaydan çok umutluyuz. Umarım sektörümüzü düzene koyacak ve bizlerin önerileri doğrultusunda kararlar çıkar. Üstlendiğimiz bu görevi yapmaya devam edecek, derneğimizin daha da büyümesi için daha çok çaba göstermeye devam edeceğiz inşallah. Değerli konuklar, Ramazan ayının manevi duygusunu hep birlikte bir arada yaşamamıza imkan sağlayan daha önceki yıllarda olduğu gibi bu yılda Iveco ailesine, Iveco firmasına, şahsım, yönetimim ve üyelerim adına teşekkürlerimi sunuyorum. Bayramdan sonra internet üzerindeki tüm korsan firma barındıran platformlarla Ticaret Bakanlığı nezdinde ve yargısal olarak davalarımızı açıyoruz. Bu platformlarla uzlaşmaya çalıştık ama ne yazık ki şartlarımızı ve taleplerimizi kabul etmediler. Öncelikle anlaştığımız hukuk bürosu aracılığıyla her birine dernek adına ihtarlarımızı çekeceğiz. Verecekleri cevaba göre tüm üyelerimizin de müdahil olduğu davalar açılacaktır. Arkadaşlar, bu platformların sektöre ve bizlere verdikleri zararların tespiti ve analizi yapılmıştır. Sektöre verdikleri zararlar için çok ciddi ceza ve tazminatlara maruz kalacaklar.
Ayrıca bu davaların tüm masraflarını anlaştığımız hukuk bürosu tarafından karşılanacaktır. Umarım kısa zamanda bu sıkıntımızın da üstesinden geliriz. Değerli konuklar, yönetimim ve üyelerim adına her birinize katılım sağladığınız için teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar. İsmim Hakkı Işınak. Öncelikli olarak en son 2019'da beraberdik. Pandemiden önce gayet güzel bir iftar yapmıştık ama ondan sonrasında kısmet değilmiş. Pandemiyle mücadele ettik. Bugünleri de gördük. Allah'ımıza şükürler olsun. Bugünleri gösterdi. İveco ailesi olarak Sayın Başkanım, dernek üyeleri çok teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı verdiğiniz için tekrar sizlerle birlikte olmaktan gurur duyuyoruz. Özellikle bu pandemi hala devam ediyor ama biraz rahatladık. Hemen 2019 sonrasında tekrar sizlerle bunu yenilemek bizim için de çok mutluluk verici. Tekrardan tekerleklerin dönmesi, işin devamı hepimiz için de hayırlı olması dileğiyle.
Sayın Başkan, değerli üyeler, Iveco Otomotiv adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Evden Eve Nakliyeciler Derneği'nin gelenekselleşen iftar programında Iveco Otomotiv olarak bulunmaktan mutluluk duyuyoruz. İnanıyoruz ki bu birliktelik daha uzun yıllar devam edecektir. Bildiğiniz gibi sizinle en son iftar programımızı yaklaşık 3 yıl önce yapmıştık. Bu süreçte Iveco markasına göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
İletmemi söyledi kendisi. 2014 senesinden beri birçok arkadaşımızla beraber iletişim içindeyiz. Sivil toplum kuruluşu olarak bayağı bir mesafe kat edildiğini biz gözlemliyoruz. Herkese Ramazan bayramını kutlar. Saygılarımı arz ederim. İyi akşamlar dilerim.
Gurur verici, mutlu bir tablo. 2014'te kurduğumuzda herkes için hayaldi. Bugüne çok şükürler olsun. Kimine göre bir yıl, kimine göre daha az bir süre devam edecekti. Ama biz şu anda 8. yılımızı bitirdik. 2 yıl pandemiyi saymazsak 6. geleneksel iftarımızı yapıyoruz. Ve umutlu bir şekilde giderek büyüyoruz. Tüm kamu kurumları nezdinde, STK'lar, siyasi partiler nezdinde de derneğimiz büyüyor. Biz de bir bayrak yarışı, bizimle birlikte 4 dönem başkan yardımcılığımı yapan Ali Bey, son 1,5 yıldır görevde. Birlikte istişareli bir şekilde sektör nasıl bir yere gelir, nereye gidecek, nasıl büyüteceğiz, sizlerin hakları nasıl korunacak, bunları istişare yaparak daha ileri taşıyoruz.
EN'de ta kuruluşundan beri beraber yol yürüdüğümüz, beraber ortak STK olarak gördüğümüz bir kuruluş. Gerçekten bu süreç içerisinde ciddi şekilde efor sarf ettiler ve sektörü bir yere kadar getirdiler. Sektörde tanınan bir dernek, tanınan bir sivil toplum kuruluşu. Bu dernekte görev yapan başkanlara, yöneticileri, üyelerine tek tek ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz sizlerle bizi buluşturduğu için. Biz de Üsküdar Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi olarak her zaman sizlerin yanındayız. Size ben de bir müjdeyle geldim. İşletme kredisi olarak 1 milyona kadar çıktık. 5 yıl vade 0,9,5 faiz oranıyla almak isteyenler, kullanmak isteyenler sıfır araç alımlarında her türlü yanlarındayız. Hepinizin şimdiden Ramazan ayını tebrik ediyorum. Kadir Gecenizi de Allah'tan kurtuluşlara vesile olmasını diliyorum. İyi akşamlar diliyorum. Başkanımıza ve Şener Bey'e davet için de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun.
Diliyorum. Ortak bayağı üyelerimizin olduğu Ali Başkan'ın davetine icabet ettik. Organizasyon sahibi İveco kurumuna da teşekkür ederim. Şimdiden bütün esnaflarımızın ve sizlerin Kadir Gecesi'ni ve kutlayacağımız Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum. Hayırlı akşamlar diyorum.
Alnının teriyle kazanan gerçekten yürekli insanlarsınız. Değerli üstadlar, size de hanımefendi saygılar sunuyorum. Çok nazik, çok kibarsınız. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Efendim, ben tekrar sizlerden çok özür diliyorum. Ali Başkanım, yanınızdayız. Bu ülkede siyasetçilerin STK'lar kurulur, siyasetlere ceket ilikler, siyasetlere yalakalık yapar, göbeğini bir yere bağlar, emekçi olan insanların çocuklarının geleceği kaybolur. Ben Nihat Tanrıkulu olarak şunu söylüyorum. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde dil, din, ırk, mezhep, renk ayırmadan, renklilik bizim zenginliğimiz. Ama bu ülkede birlik beraberlik içerisinde devleti yaşat ki millet yaşasın, milleti yaşat ki devlet yaşasın şiarıyla bu milletin, bu devletin güçlü olması için güçlü STK'lara, güçlü lobi güçlerine ihtiyaç var. Bizler onlardan birisiyiz. Siyasetin gerçekten özellikle STK'ları sadece basamak olarak kullandığı, STK'ların da birçoğunun siyasete merdiven olduğu dönemin yıkılacağı bir dönemin geldiğine ben inanıyorum. Bizim gibi Anadolu'nun yiğitleri, sizin gibi özellikle Doğu ve Güneydoğu bölgesinden, İç Anadolu'dan göç edip gelmiş, bu işin emeğiyle, tırnaklarıyla parayı kazanan hemşerilerimizin yarın çok önemli noktalarda, en önemlisi İstanbul Ticaret Odası'nda, kendi temsiliniz noktasında ben sizinle beraber sizi oraya taşımaktan, birlikte hareket etmekten, size öncülük yapmaktan onur ve şeref duyarım. Bizim şiarımızda bu var.
Bizde söz ağızdan çıktı mı, kurşun namludan çıktı mı, oy yaydan çıktı mı geri gelmez. Bizim sözümüz namus gibidir. Biz sözümüzü verdik mi bunu tutarız. Ben sizleri, sizin derneğinizi her türlü arkanızda olmaktan şeref duyuyorum. Buraya da TÜMKİAD Genel Başkan Yardımcım Sayın Murat Güngör'le beraber geldik. Ve çok değerli hocamla beraber geldik. Ben onlara da güzel bir alkış alabilir miyim?
Niyetine vermek üzere Hacı Timur Karahanca. Allah bilir. Belki ben olurum, hiç belli olmaz. Teşekkür ederim, sağ olun.